O üstteki denize de takılmış olabilir. Bak ayağımız orada.
Bir canın ihmali olanlara verildi bu ceza. Bir evlat ve eş hüzünlerini geriye bıraktı. Adalet aramaya başladı.
Babamın kusurunu da kesinlikle kabul etmiyorum. Edilecek gibi değil. Çünkü benim babamın kusuru yoktu. Benim babam bize bakabilmek için öldü. Tamamen bize bakabilmek için öldü.
Bu sözler babası 27 Kasım 2017'de bir inşaatta çalışırken düşerek ölen 23 yaşındaki Canan Balicak'a ait. Halit Balicak İstanbul Ümraniye'de bir sosyal tesis inşaatında işçi olarak çalışırken düştü. Bu olaydan 5 gün sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Her ne olursa olsun bir insan öldü. İki tane çocuk yetim kaldı, bir tane kadın dul kaldı. Ne uğruna? 2000 lira için mi? Bu kadar ucuz mu yani?
İşte o dakikadan sonra ihmaller zinciri gözler önüne serildi. İnşaat görevlilerinin kimi asli kusurluydu, kimi talih.
Ne uğruna ben bunu gördüm? Doyabilmek için mi? Aç kalmamak için mi? Keşke bütün aile açlıktan ölseydik de benim babam 2000 lira için ölmeseydi.
Canan Balicak sanıklara böyle sitem etti. Bilirkişiye göre ihmali olan biri daha vardı. O da baret takmayan ve hayatını kaybeden babası. Ancak iddiaya göre ona hiç baret verilmemişti.
Yani madem işçiler takmıyor, o zaman işten çıkar. Bu zor bir şey değil. Hani benim babamı bununla itham ediyorsunuz ama benim babam bir baret takmaktan aciz kalabilecek bir insan değildi.
Acılı evlat babasının ihmalinde olanların peşine düştü. Yaşanan ihmalleri de kendi gözleriyle gördü.
Çünkü benim babama baret vermediler. Çünkü hiçbir işçiye baret vermediler. Çünkü verebilecekleri bir baret dahi yoktu. Babam hastanede yatıyorken ben ve amcalarım dahil olmak üzere o şantiyeye gittiğimizde baret sorduğumuzda baretimiz yok dediler.
Dava günü geldi çattı ama acılı aile daha büyük bir şok yaşadı. Mahkeme işverenlerle şantiye şefine taksirle bir kişinin ölümüne neden olma suçundan 3 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Bu 3 sanığın da hapis cezası 21.200 lira para cezasına çevrildi.
Bir insanı bu kadar ucuza mı ölüme atabiliyoruz? Yani nerede kaldı bizim hukukumuz, nerede kaldı adaletimiz, nerede kaldı insanlığımız?
Canan Balicak mahkeme kararı ile ilgili bir can bu kadar ucuz mu diye soruyor. Aile mahkeme kararına itiraz ederek üst mahkemeye taşıdı. Gözlerse oradan çıkacak karara çevrildi.
O tarafa gitme benim o.